Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarpım tablosu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Çarpım tablosu oyunu arkadaşlar. Onu şimdi sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kesinlikle aşağıdan da yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Siz like attıkça bu videolardan devamı gelir. O yüzden like butonu hemen like atın. Like butonunu kırın arkadaşlar. Arkadaşlar dün video çekememiştim, kusura bakmayın. En son salı günü çekmiştim. Salı günü Farming Simulator iki bin on altı çekmiştim arkadaşlar. dokuzuncu bölüm sanırsam. Ee, tarlalar yandı bitti kül oldu diye bir video çekmiştim. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da kanalda duruyor arkadaşlar. Ee, dün arkadaşlar dediğim gibi daha demin arkadaşlar bir video daha çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar o da kanalda var, onu da izleyin. Video şimdi arkadaşlar ben emmoğlum gidelim. O videoda söylemiştim. Kuzenimgile gitmiştim dün. Orada kaldık. Orada kaldım, o yüzden video dün gelemedi. O yüzden bugün iki video geliyor. Önceki videoda söylemiştim zaten. İzlerseniz bilirsiniz. Ama arkadaşlar o video daha yayınlanmadı. Siz bunu izlerken yayınlanmış olacak ama. Şu an yayınlanıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yayınlanıyor şu an. Ee, böyle arkadaşlar sipariş tablosundan sınav mınavlar var. Bozukluk tabloları var. bir ile on karışık var. sıfır ile on karışık var. Ben bir ile on karışıkla oynuyorum genellikle böyle. altmış saniyede soru çözüyorum. Ben en fazla on altı soru çözdüm arkadaşlar. on soru var böyle. Onun da doğru yapmışım en fazla. Sınav var, düzenlemek var. Hepsi de on arkadaşlar. Hatta hepsini de oynayalım bakalım. Mesela düzenlemek oynayalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar üç kere iki altı arkadaşlar. altıyı buraya çekelim. bir kere dokuz dokuz arkadaşlar. dokuz kere bir dokuz arkadaşlar. on kere dört kırk arkadaşlar. dokuz kere bir dokuz arkadaşlar. Oğlum kaç tane dokuz var lan? Zaten doğruymuş. beş kere bir beş arkadaşlar. dokuz kere dokuz kırk bir arkadaş. Pardon lan, kırk bir nereden çıktı? dokuz kere dokuz seksen bir arkadaşlar. seksen bir şurada. dört kere bir dört, beş kere dokuz kırk beş, üç kere beş on beş, tamamdır, doğru. Denetlemek hepsi de doğruymuş arkadaşlar. Bu kolaydı ya. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber çarpım tablosu öğreniyoruz. Reklam çıktı, kusura bakmayın arkadaşlar.
Beraber çarpım tablosu öğreniyoruz arkadaşlar. Menüye basalım. Bir ila karışık tablolara yine basalım arkadaşlar. Bir de sınav yapalım bakalım. Evet. Evet, on kere altı altmış, on kere yedi yetmiş, on kere altı on altı yaptık lan. sıfır yaptık. altmış arkadaşlar. Ondan sonra dokuz kere üç yirmi yedi, on kere dört kırk, sekiz kere dokuz arkadaşlar yetmiş iki. Lan oğlum. iki kere on yirmi, dört kere sekiz. Dur arkadaşlar az bir şeye bakıyorum. Tamam arkadaşlar geldim. dört kere kaçtı lan? dört kere sekiz mi? Abi neyse arkadaşlar. altı kere beş zaten altı. Tamam. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar az işim var. Bir şeye bakıyorum. Geldim arkadaşlar. Az bir işim çıktı arkadaşlar. Küçük bir şeye baktım. Neydi? sekiz kere dört. Ha. sekiz kere dört arkadaşlar otuz iki. dört kere sekiz otuz iki. Lan üç yaptık. Tamamdır. Denetleme. Hepsi de doğru arkadaşlar. Devam etmek. Reklama girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın TikTok reklamına. Şimdi arkadaşlar çarpıya basalım. Yeniye basalım arkadaşlar. Bir on karışıklar bakalım. on soru yapalım arkadaşlar şimdi de. Ee, ve arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesi istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atarsanız, aşağıya da yorum bırakırsanız arkadaşlar bu tür videolar daha çok gelir. Ve arkadaşlar like butonunu kırmayı unutmayın. Hemen şimdi like atın arkadaşlar, sizi bekliyorum. Attınız mı? Tamam, devam arkadaşlar. Like butonunu kırın. sekiz kere bir sekiz zaten kolay. bir kere bir bir arkadaşlar. Bebek oyuncağı bunlar ya. on kere üç otuz. iki kere yedi on dört nerede lan onlar ha? yedi kere bir yedi arkadaşlar. üç kere bir üç. iki kere bir iki. yedi kere iki, daha doğrusu iki kere yedi on dört. dört kere dört on altı arkadaşlar. Ve son soru. on kere on yüz. Hani bu ne ya? Abi yine reklama girdi arkadaşlar. Kusura bakmayınız.
Çarpıya basalım. Abim benim bir olan on karışık şimdi altmış saniyelik soru yapacak. Abi başlıyor. Konsantre olalım arkadaşlar. iki kere üç altı. Abi on altı soruya geçmem lazım. üç kere dokuz yirmi yedi. Tamamdır. bir kere sekiz sekiz. dört kere üç on iki. yedi kere on yetmiş. Tamamdır. bir kere yedi yedi. üç kere altı on sekiz. dokuz kere iki on sekiz. bir kere altı altı. iki kere altı on iki. beş kere sekiz kırk. bir kere sekiz sekiz. beş kere sekiz abi kırk. beş kere üç on beş. bir kere on on beş. Aa, tam on altı yaptık. Bir soru daha çözdüm ve rekoru kırmış olduk. Yeni rekor. Toplam on altı soru çözmüş arkadaşlar. Ben on yedi soru çözdüm. Yeni rekor çözdüm. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan yorum bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi like butonunu kırın. Devamı gelir arkadaşlar. Hepinize bay bay.